Doğum gününde Esra Erol'a büyük sürpriz. Çok konuşulacak o anları sakın kaçırmayın.
İnsanların ailesi vardı, hep özeniyorduk böyle. Benim babam niye yok diyorum işte.
Ona hayat en talihsiz tarafından dayatılmış ve öyle yaşamak zorunda kalmış.
Bugüne kadar hiç görmediği babasını aramak için geldi.
Sen iki bin, kardeşin iki bin bir doğumluymuş Emirhan. Siz çok küçük yaştayken aileniz sizi devlet yurduna vermiş.
Annem verdi. Durumu yokmuş, bakamamış, o yüzden vermiş.
Kaç yaşındaydın yurda gittiğinde?
Sanırım dört beş falandır.
Ha?
İnsanların ailesi falan vardı, hep özeniyorduk böyle.
Ve annen sizi yanına alıyor. Sen büyük hayallerle kardeşinle beraber annenin yanına gidiyorsun. Bir ay...
Çıktık ama daha kötü oldu.
Ya.
Keşke yurtta kalsaydık.
Annenin sizi evden kovduğunu iddia etmişsin.
Evet, defalarca kovuyordu zaten.
Peki şu an nerede kalıyorsunuz?
Şu anda oturduğumuz evin ev sahipleri kalacak yerim yoktu, gel yanımda kal dedi. Onların yanında kalıyorum.
Atiye Hanım telefon hattındaymış. Anne onları evden kovuyor ve siz sahip çıkıyorsunuz.
Aynen. Annesi çocuklarını attığını gördüm. İki kardeş sokaklarda, parklarda yatıyor. Gel bir oğlum da sen ol dedim. İki aydan beri burada. Kalacak yerleri yok. Paraları yok. İnanıyorum ki siz elinden tutacaksınız bu çocukların. Bu çocuklar sudan çıkmış balık gibi. Burada kuşa yem olmasın kuzum bunlar.
Vallahi onlara güzel bir iş de buluruz. Kafalarını sokacakları bir evde.
Bul kurban olurum.
Kendi annemden daha çok değer veriyorum ona.
Çok seviyorum Uğur. Dalma yavrum. Elbet Esra ablan senin elinden tutacak yavrum.
Türkiye Uğurcan için tek yürek oldu.
Ben o çocuklara sahip çıkmak istiyorum. Eğer onlar da beni isterlerse gücümün yettiği yere kadar arkalarında durmak istiyorum.
O ağladı, Türkiye ağladı.
İnsanları görüyorum böyle, ailesi var, babası var. Benim babam niye yok diyorum işte.
İçinde bir umut var. Yani belki o bizi aradı bulamadı.
Umut yok içimde hiç.
Bugün büyük gün. Uğurcan'ın annesi Nargüzel Hanım gerçekleri anlatmak için stüdyoya geliyor. O konuşacak, yer yerinden oynayacak. Sakın kaçırmayın.
on üç yıl sonra ne oldu da eşiniz Cennet Karataş on yedi Ocak tarihinde iki çocuğu ve sizi bırakarak evi terk etti. Hı.
Yani beni tutumlulukla değil zaten cimrilikle suçluyor. Hesap yapıyorsun dedi, hesap tutuyorsun dedi. Markete gittiği zaman geldiğinde bana fişi gösteriyordu. Ne kadar harcadın? Sadece ne harcadığımızı bilelim, ayağımızı yorganına göre uzatalım. Benim söylediğim tek bu. Bize ilkokuldan beri Yaptıkları, öğrettikleri tasarruflardır. Başka hiçbir şey yoktur bende. Kartı eline verirdim, gider yapardı. Ne kadar harcadın canım demek suç mu?
Cimrilik bir yuvanın sonunu mu getirecek?
Buraya gelme sebebiniz de on iki yaşındaki kızınızmış aslında. Baba git bu olayı ortaya çıkar.
Evet, evet.
Annem neden bizden kaçıyor?
Evet.
Niçin bizi görmek istemiyor? Niçin bizim yanımıza değil soruları üzerine. Cennet Karataş şu anda telefon hattında.
Ben iki çocuğumu terk etmedim, burası yalan. Kendisi diyor ya cimrilik. Benden fiş istemesi, ne harcadın, ne yaptın, aldıklarıma bakıp bir de fişe bakması çok saçma. Bunlar elbette ki sinir bozucu.
Şu an
Yediğimiz yemekten içtiğimiz kahveye kadar kendisi belirliyor. Ya şu an bu konuştuklarımız çok saçma. Dediğim gibi sadece bunlar değil değil.
Bence de, çünkü bu şekilde ev terk edilmez.
Bunlar değil, ben doydum artık, taştım.
Maalesef. Maalesef. Ya gerçeğini konuş bana. Sen evin reisiydin.
sorularınızı...
Milyonlar nefesini tuttu, Doğan'la karısı Cennet'i izledi.
Ben yuvamı kurtarmaya çabaladım. Sen de dedin ki ben seni istemiyorum.
Bak ben seni istemiyorum Doğan.
Bir dinle beni.
Ben seni istemiyorum. Son noktayı koydum. Senden ayrılacağım dediğimde ben odaya yöneldim. Ben aslında evden kaçmak falan değildi benim niyetim.
Ha, anladım.
Yemin et.
Bütün dünyaya sesleniyorum. Esra Hanım, bu adamdan ya beni kurtarın. Ben bu insanın karşısında hiçbir şekilde haklı çıkamıyorum. Yok öyle bir dünya. Kadınları ezmekten vazgeçin artık.
Ben bunu... Beni dinler misin?
Karı koca stüdyoda karşı karşıya gelecek. Büyük yüzleşme, büyük hesaplaşma. Sosyal medyadan Tuncay Sevik'le tanıştı, yirmi yedi yıllık yuvasını yıktı. yüzde yetmiş zihinsel engelli oğlunu bıraktı, Tuncay Sevik'e kaçtı.
Yüksel Küçük'ün eşi Fatma Hanım canlı yayında olacak Bursa'da. Önce Kasım iki bin on dokuz tarihinde, sonra da on Mart tarihinde eşinizi ve engelli çocuğunuzu terk ediyorsunuz.
Gayet iyi duyuyorum.
Ve kocanıza diyorsunuz ki ben Bursa'da Tuncay denilen kişinin yanındayım. Şu anda onun yanında mısınız? Engelli oğlunuzu da Tuncay için mi terk ettiniz?
Onun yanındayım. Gayet de iyiyim, mutluyum.
Nereden tanıştınız bu Tuncay Bey'le?
Ben, ya benim bir Face'te bir tane bir grubum vardı. Biz oradan gruptan tanıştık.
Nasıl bir grup Facebook'ta takıldığınız?
Diye bir grup vardı.
Evli insanlar oraya mı dahil oluyor?
Ya, nasıl?
Gruba giriyor, arkadaşlık mı ediyor?
Evet, aynen öyle.
Herkes birbirine evli olduğunu biliyor, arkadaşlık yapıyor.
Ya orada bir grupta bir... Aynen aynen. Ya ben bir seneden beri kullanıyordum yani Tuncay'la. Ben orada tanıştım zaten.
Engelli oğluyla ilgili söyledikleri herkesi şoke etti.
Zihinsel engelli artık yani el ayağı tutuyor. Yani tuvaletini, her şeysini, karnını doyuruyor. Bu zihinsel engelli de hayvanları da güçlü. Oğlum babasının yanında zaten. Onun yanına bırakıp da geldim ben.
Fatma Hanım yirmi yedi yıllık kocası Yüksel'le tüm kozlarını stüdyoda paylaşacak.
Ablacığım seni ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Resmi nikahlı eşin burada. Sen birlikte olduğum adamın yanına gittim. Çok da mutluyum diyorsun.
Evet. Beni zorla kimse falan tutmuyor yani. Ben kendi isteğimle buradayım. Ben kendi isteğimle geldim. Eşimden boşanmak istiyorum.
Şimdi Esra Erol'da.